Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle masamızın üstü için şöyle sevimli bir kedi yapalım. Bu iki parçadan oluşan bir kedi ve bunun için gerekli malzemelerimiz 2 adet tuvalet kağıdı rulosu, bir A4 boyutunda renkli fon kartonu, ben sarı tercih ettim. Gözlerini, kulaklarının içini yapabilmek için bir parça beyaz kağıt, pirit, makas, keçeli kalem. Şimdi bunu yapabilmek için ilk önce tuvalet kağıdı rulolarımızı şöyle bir tanesini sardım. Bu rulomuza sarmamız gerekiyor. Bunun için de hemen yapmamız gereken şey tuvalet kağıdı rulosunu sıfır renkli kağıdımıza hizalayıp şuradan ölçü almak. Aynı şekilde alt taraftan da ve ortadan da. Düz keserken kaydırmamak için. 3 tane çizgimiz oldu. Bu 3 çizgiden hizalayarak olabildiğince düz kesmeye çalışacağız. Elimizde şöyle bir kağıdımız oldu. Bu kağıdın ucundan hemen pirit sürüyorum. Rulomu kaplamaya başlayacağım. Şu şekilde ucuna yapıştırdım. Bunu böyle tutup kendime doğru çevirmek daha kolay olduğundan ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Hemen bozmadan masama koyup bu ucuna da pirit sürüyorum. Birbirlerine sabitliyorum. Bir tane daha rulomuz oldu. Bu ruloyu şöyle kafa oluşturalım. Kafa yapalım. İlk önce göz çiziyorum. Kocaman gözlü bir kedim olsun istiyorum. Şu şekilde şu ucuna şöyle bir kedi gözü çizdim. Ve ben bu kağıdımı şöyle ikiye katladım ki iki gözü aynı anda kesebileyim. Çizgilerimin üstünden kesme işlemimi tamamlıyorum.
Şöyle iki tane gözüm oldu. Sonra bir tane burun keserek de yapabilirsiniz, boyayarak da. İlk önce biz şu gözlerimizi bir yapıştıralım. Şuralara. Arkasına pirit sürelim. Birinci gözümüz, ikinci gözümüz. Gözleri yapıştırdıktan sonra şu gözün üstünde kalan kısımdan rulo kağıdımı kesmek zorundayım. Çünkü bu çok büyük kafası olan bir kedi olacak. Kestikten sonra şu açılan kısımları hiç oynatmadan hemen ruloma yapıştırıyorum. Ve bu tarafı da. Şimdi bunu kafayı küçültmek için şu arkasını biraz daha daraltıyorum şöyle. Küçük küçük sarıyorum ve buraya yapıştırmaya çalışacağım. Şu küçük sardığım ruloyu şu içine şuraya yapıştıracağım. Pirit sürerek. Bunun için hemen şuraya piritimi sürdüm. Sardığım yere şu şekilde yapıştırdım. Bunu buradan mandallayarak da bekleyebilirsiniz. Elinizde de bir süre tutabilirsiniz. Daha sonra elime bir keçeli kalem aldım. Şöyle ters duran bir üçgen çiziyorum. İçini boyuyorum. Burnunu yapıyorum kedimin. Kedimin ağzını yapıyorum. Ve bıyıklarını yapıyorum. Ve bu kedimin gözleri. Kedilerin gözleri genelde böyle çizgi şeklinde olur. Kedimin gözlerini de yapıyorum. Sıra kulaklara geldi. Bu buraya yapışırken hemen kulaklarımı çizeyim. Elimde hala artık olan kağıdım var. Bunu kulakların şu iç kısımlarını yaparken kullanacağım. Burada da rulodan kalan artık bir kağıdım var. Şunu şuradan şöyle ikiye katlayarak küçük bir kısmını şuraya çizimimi yapayım.
Sivri kulaklı bir kedi. Şöyle kesiyorum. İki parça kulağım oldu. Bu artık kısımdan da zaten ikiye katlı olan kağıttan da bu kulakların içine biraz daha küçük bir parça çiziyorum. Kesiyorum. Ben birleşim yerinden kestiğim için şu ortasını da hemen ayırmam gerekiyor. Bunları kulaklarımın içine piritliyorum. Arkasına pirit sürdüm. Kulaklarımın ortasına yapıştırdım. Bunun da arkasına pirit sürdüm. Ve kulağımın ortasına yapıştırdım. Altında boşluk bırakabilirsiniz. Çünkü kulağı yapıştırırken zaten oraya pirit süreceğiz. Şu henüz yapışmayan, ayrılan kedimin kafasına aldım. Ve bu kulaklara, uçlarına pirit sürdüm. Şu gözün hemen arkasına, şuradaki kalan boşluğa bunu yapıştırdım. Aynı şekilde diğer kulağın ucuna da pirit sürdüm. Gözün hemen arkasına yapıştırdım. Kedimizin kafası bu şekilde hazır. Ancak vücudu için destek almanız gerekebilir. Çünkü bu kedi kafasını buraya, yani şu şekilde oturabilmesi için bunu kesmem gerekiyor. Bunu kesmek için de şöyle ikiye hafifçe ucundan bastırıyorum, arkasını çok bozmadan. Şuradan şöyle bir parça keseceğim. İkiye katlayarak dikkatli bir şekilde, biraz kalın oluyor kartonumuz. Bu konuda destek alabilirsiniz dediğim gibi. Hemen iki ucundan fazlalığını çıkartıyorum ve tekrar düzeltiyorum. Şu şekilde hazır. Şimdi hemen kedimizin şöyle yarısına kadar ortadan bir çizgi çizdim. Biraz kalınlaştıracağım. Ve şöyle patilerini koydum. Şuraya biraz daha pirit süreyim.
Yapıştırmak için elimden geleni yapıyorum. Bu pirit kuruduktan sonra kedimi gövdesine bu şekilde oturtacağım ve masama koyacağım. Bu kuruyup yapıştıktan sonra elimde şöyle bir kedim oluşacak. Hemen kuyruk için şu artan malzememi şu şekilde uca doğru incelen bir kuyruk çiziyorum ve kesiyorum. Bu kestiğim kuyruğun ucunu şu şekilde kıvırıyorum ki kedimin kuyruğunun ucu kıvrık kalsın. Ve bunu şu yaptığım gövdenin şu alt kısmına yapıştıracağım. O yüzden hemen ucuna pirit sürüyorum. Kuyruğunu şu gövdemin hemen altına yapıştırıp şöyle yukarı doğru kıvırıyorum. Hemen yapışan kafamı aldım. Şuradaki boşluklara denk gelecek şekilde oturtuyorum. Siz sadece kedi değil, başka hayvanlar da yapabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle.